Doğu Avrupa sel sularına teslim oldu. Başta Bosna Hersek ve Sırbistan olmak üzere birçok Balkan ülkesinde sağanak yağmurlardan dolayı taşan nehirler hayatı felç etti. Sırbistan'da normalde dört ayda yağan yağmur miktarının sadece bir günde düşmesi sonucu sokaklar nehirlere döndü, ülkede olağanüstü hal ilan edildi. Kurtarma işlemleri sırasında dört kişi hayatını kaybederken altı yüz kişi de evlerinden tahliye edildi. Aşırı yağmurlar yüzünden Sırbistan gibi Bosna Hersek'te de evler ve tarım arazileri sular altında kaldı. Son yüz yirmi yılın en büyük sel felaketini yaşayan ülkede de olağanüstü hal ilan edildi. Taşkınlardan dolayı yüzlerce köye yardım götürülemezken başkent Saraybosna içinden geçen Milyaçka Nehri'ne teslim oldu. Elektriklerde ve içme suyu şebekesinde sorunlar yaşayan başkentte evleri sular altında kalan vatandaşlar itfaiye ekipleri tarafından tahliye edildi. Aşırı yağışlar etkisini Macaristan'da da gösterdi. Balaton Gölü'nde dev dalgalar oluştu.